Evet Tuğba'cığım, geçmiş olsun. Şimdi bir aylık süreci tamamladık.
Teşekkür ederim.
Ciddi anlamda nefes sıkıntın vardı ama burun şeklinden de rahatsızdın. Fonksiyonel bir burun estetiğiyle hepsini çözmüş olduk. Nasıl geçti sürecin? Ne diyebilirsin? Neler söyleyebilirsin bize?
Yani gayet rahat geçti. Hiç zaten bir acı hissetmedim.
Hı hı. Güzel.
Yani nefes almam şu an aşırı rahat. Eskisine göre çok çok iyi.
Evet.
Yani sadece ödemim oldu biraz. Onun dışında hiçbir sorunum olmadı.
Çok ciddi ağrı hissetmedin.
Hiç ağrı hissetmedim.
En önemli şey o.
Aynen.
Evet. Güzel. Bir hafifçe yana çevirir misin başını? Biraz daha. Evet, burun ucun çok uzundu özellikle. O kısmı toparladık. Güzel de bir geçiş vermiş olduk. Şimdi artık 3 ayda bir düzenli şekilde bir sene boyunca kontrollerimize devam edeceğiz. Her kontrolümüzde de arşivleyeceğiz fotoğraflarla ve seninle de paylaşacağız zaten. Çok geçmiş olsun.
Teşekkür ederim hocam. Elinize sağlık.